Selam dostlar. Beşiktaş Sivasspor maçında neler yaşandı neler. Sakatlar geri döndü. Beş gencecik Beşiktaşlı takıma girdi. Goller şahaneydi. Maç boyu hakem saçmaladı durdu. İlk sözüm Sergen Yalçın'a. Akıl insanın servetidir. İnsanı gazlar da frenler de. Akıllı ol Sergen. Beşiktaş beş on yıla damga vurmaya gidiyor. Yaradan'ın sana lütfuna isyan etme. Sen de futbolun içinden geldin. Bu oyunda sakatlık da var, haksızlık da var, hata da var, var da var, var oğlu var. Varı kastediyorum. Riva'daki varı. O da var ama çoğunca yok. Niye adımlarını uzatıyorsun da sahaya giriyorsun? Topa vuruyorsun. Mahalle maçında mısın? Sen ki maç öncesi ve sonrası en aklı başında konuşan, güler yüzlü, sakin ve kendisiyle bile dalga geçebilen bir kimliksin. Hoşgörün var senin, kullansana. Cana kötü girdiler, canın yandı biliyorum ama sana mı kaldı topa vurmak? Orada yirmi iki oyuncu var, zaten tepiyorlar topu. Sana ne? Anladık. Top senin eski sevgilin ama ağzından çıkanları da kulağın duysun. Yedin kırmızıyı, başsız bıraktın takımını. Yakıştı mı senin gibi bir virtüoza? Bırak kabadayılığı, başkaları yapsın sahada. Sen oynarken de hocalığında da sahanın içinde dışında virtüozdun. Takımın sakatlıklarla boğuşurken sen niye sakata geliyorsun ki? Zaten herkesin gözü Beşiktaş'ın üzerinde. Uilenberg bile seni hedef gösteriyor. Kıskanıyorsunuz oğlum. Kıskanılıyorsunuz. Sus be evladım. Bak lafa güvenle girecektim, sen başı çektin. <laughs> Olsun, fark etmez. Nasıl olsa ikiniz de Yalçınsınız. Sergen Yalçın, Güven Yalçın fark etmez. Baba oğul gibisiniz. Ama unutmayın ki Beşiktaş ikinizden de Yalçın. Üç Yalçın bu haftanın flaşı oldu. Güven golleriyle, Sergen yediği kırmızıyla, Kartal futboluyla. Şimdi sahaya inelim. Önce hakeme bir bakalım. Yaşar Kemal Uğurlu güç gösterisinde bulundu. Sergen'e gösterdiği kırmızıyı hem dile vuran küfür edebiyatından hem kitaptan okudu. Ama biz de Uğurlu'nun dudaklarını okuduk. Sivaslı futbolcuya hadi lan dedi. Kendine de bari bir sarı kart gösterseydi ya. Yaşar Kemal Hoca'nın futbolcularla ilişkisi, vücut dili yumurta topuk kıvamında. Dikkat! Yıllar sonra külhan tavırlı bir Erman Toroğlu daha geliyor sahalara. Haberiniz olsun. Josef de Souza'nın da hakkı kırmızıydı. Öyle bir bastı ki ayağa. Rakibinin bileği gider. Futbol hayatı biterdi. Neyse. Ucuz atlattı.
Maça iki takımın da mücadele gücü damga vurdu. Seyir zevki güzel, şık hareketlerin olduğu, temponun hızlandığı bir futbol seyrettik. Sonunda Güven Yalçın'ın gollerini ayakta alkışladık. Helal olsun Güven'e. Geçen yıl Sergen Hoca Güven'i İtalya'ya kiraya yolladı. Bu halinle sana güvenemem. Seninle de ilgilenemem çünkü laf dinlemiyorsun. Git futbolu öğren de gel dedi. Güven Lecce'den döndü. Bir döndü pir döndü. O ne muhteşem iki goldü. Ancak bu golleri güzelleştiren de sakatlıktan çıkan Beşiktaş'ın galip gelme arzusuydu. Valentin Rosier döndü geldi. Sağ kanat saat gibi işlemeye başladı. Rosier sıfıra indi. Kafayı kaldırdı. Öyle bir orta yaptı ki burada dur. Burada dur. Dur şimdi. Hep tartışıyoruz ya, orta asist değildir diye. Rosier burada resmen ama resmen Güven'e orta değil asist yaptı. Hem de ne asist. Rosier, bak arkadaş sen Almanya İtalya gördün, ben de Fransa Portekiz. Sana öyle bir kaldıracağım ki lütfen artistlik vur diye seslendi. Bu orta asistin kralıydı. Güven de bu topa öyle bir yatarak vole attı ki al fotoğrafı salla salla as duvara. Helal olsun Beşiktaş'a. Helal olsun Beşiktaş'a güvenene. Helal olsun Beşiktaş'ın güvenine. O ne goldü öyle. Hani yılın her şeyini, futbolcusunu, hakemini, golünü seçiyorlar ya. Hani bu yılda yalakalar tarafından neredeyse hiç oynamayan İrfan Can Kahveci yılın futbolcusu seçildi ya. Güven'in bu golü son on yılın golü seçilmeli o zaman. Neden biliyor musunuz? Top süzülürken Güven voleye yatmıştı. Ama önünde topa zıplayan Batshuayi vardı. Topu kaşeliyordu. Buna rağmen Güven harika bir vuruş yaptı. Bu gol on yılın golü olur. Helal olsun Güven'e. Şimdi de gelelim sadede. Bu maç anlatılmaz seyredilir. Beşiktaş son haftada on iki sakatla sahaya toy kadrolarla çıkmış. İki maç üst üste puan kaybetmiş. Avrupa'dan yorgun dönmüş. Ligde taş gibi Sivasspor karşısına çıkmış. Kolay değil. otuz ikide golü de bulmuş. Hem de ne gol. bir sıfırda öne geçmiş. Devreyi bitirmiş. Şimdi gelelim Oğuzhan'a. Oğuzhan futbola dönmek üzere. Çok mutlu oldum. Nur içinde yat Cem Karaca. Oğuzhan sen bir değersin. Herkes bunun farkında. Ama bir tek sen değilsin bunun farkında. <laughs> Genç Serdar Saatçi de sanki Vida'nın kardeşi. Mükemmel uyum içindeler. Sanki biri Vida, öteki Tornavida. Orta alan Can'ı da sanırsın Eren Derdiyok'un kardeşi. Eşkal aynı, tip aynı. Can Eren'i de geçecek, inanın. Güven deseniz zaten Vulmark damgalı golcü.
Geride genç iki isim daha var. Biri kaleci Ersin, umulmadık toplar kurtaran yetenek koleksiyoncusu. Ancak elli birde Max Gradel'in ortasına çıkmakta gecikince az kaldı golü yiyordu. Ersin buralarda bazen ikilemde kalıyor. Bereket Gutas kafayı dışarı attı. Ersin'in elli dörtte takım arkadaşı Rıdvan'dan yediği gol de lamba gibi. Al onu lamba diye başucuna as. Rıdvan Luis Enrique'nin geldiğini sezmiş. Ama deparda geç kalınca Enrique de arkadan yüklenince eğik boyun açı değiştirmiş. Golü kafayla kendi kalesine atmıştı. Kaleci Ersin'in yapacak bir şey yoktu burada. İlginçtir. İleride mi geride mi olduğu belli olmayan golcü Rıdvan Yılmaz rakibe de gol atıyor, kendi kalesine de gol atıyor. Savunma da yapıyor, ileri çıkıp gol de atıyor, gol de attırıyor. Özgüveni çok yüksek bir futbolcu. Nerede bulacaksın böyle kurmalı bebek? Ben Rıdvan'ı zevkle seyrediyorum. Dün kendi kalesine attığı kafa golü futbolun talihsiz yanıydı. Hatasını ortasıyla ödüllendirdi. Beşiktaş maçtan iki bir galip ayrıldı. Sivasspor her zamanki gibi çok oyuncu kaybetse de Rıza Çalımbay'la her zaman çok koşan ve iyi futbol oynayarak sonuca gitmek isteyen bir takım. Yıllardır bu böyle. Hiç değişmedi. Dün bazı oyuncuları işlemedi. Max Gradel, Luis Enrique, Kayode ve yerine giren Yatabare. Vardılar ama sonuca varamadılar. Galibiyet serisini devam ettiremediler. Beşiktaş onları durdurdu. İşin doğrusu da buydu. Bu sonuç Demir Grup Sivasspor'u asla sarsmaz. Beşiktaş'ın bir avantajı da Batshuayi. Ben ona Batshuayi diyorum, daha kolayıma geliyor. Çok etkin bir oyuncu. Her topu arayıp buluyor. Tutulması zor bir oyuncu. Hedefinde hep gol var. Batshuayi'le Güven Beşiktaş'ın Mete Gazoz'u olurlar. Hedefe hep on ikiden vururlar. Teixeira, Necip, Vida da döndüler. Maçı da döndürdüler. Beşiktaş'ta bir de haysiyet ve çalışkanlık abidesi olan makine düzeninde işleyen Josef de Souza var. Harika işler yapıyor. Daha Pjanic, Ghezzal, N'Koudou, Atiba, Montero var ama henüz takımda yoklar. Ve daha görecek çok güzel günler var Beşiktaş'ta. Laf aramızda şampiyonluk da var. Beşiktaşlılar, umutla kalınız. Asla yanılmazsınız.